Öncelikle yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben M L P Yaslar ve Mobiş. <clears throat> Bugün arkadaşlar bir yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama arkadaşlar bu video pek sevinçli olmayacak. Çünkü gerçekten çok kötü hastayım. Kabanımı bile giydim. İlkbahar olmasına rağmen çok üşüdüm. <clears throat> Ve arkadaşlar videonun ortasında öksürebilirsem yani <coughs> bunu öksürebilirsem öksür ay pardon öksürürsem gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar aslında bu video kaç kere denedim. İlk yaptığımda video açık kalmış. Onun için yeniden çektim. İkinci videoda da telefonu bildiğiniz üzere hep şarjı bitiyor ve yine şarjı bitti. Evet arkadaşlar, neyse. Bu arada arkadaşlar bu, bu video <clears throat> neler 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 oluyorum dördüncü bölümüdür arkadaşlar. Evet. Beşinci bölüme geleceğiz. Altıncı bölüm yerine birinci sezon yazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Diğer bölümlere birinci sezon bir, part bir falan yazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi videomuza başlayalım. İyi seyirler. <clears throat> Arkadaşlar sizi neden çağırdığını derseniz arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Sunset'i çok seviyorum ve evlenmeye karar verdim. Oo, vay canına eğlenecekmiş, duydunuz mu? Evet e, ve <clears throat> onu da yüzük aldım. Burada görmüş olduğunuz dostlar kutusunda. Ee, evet şimdi yapacağımızı diyorum. Ee, ben Sunset'i çağıracağım. Siz ışıkları falan kapatacaksınız, saklanacaksınız. Saklanma yerlerini sonra belir, belirleriz. Ee, evet öyle diyeyim. Sonra ben Sunset'i çağıracağım. Sunset'i eve götüreceğim. Böyle evlenme teklif edeceğim. Onun gibi şeyler yapacağız. Ve e, tamam deyince, okey deyince siz de ışıkları yapıp sürpriz diye bağıracaksınız. Anlamayan bir, anlamayan bir kişi var mı? Neyse. Oyalanmadan ben Sunset almaya gideyim. Bu arada sizin e, yerlerinizi belirleyecektim. Doğru. Bu arada söyleyeyim. Rarity ve Fluttershy'ni de öne aldım derseniz e, Fluttershy bildiğiniz üzere benim kardeşim. Rarity de Sunset'in kardeşi. O yüzden öyle yaptım. Evet. Şimdi e, Fluttershy, siz şu köşeye geçin. Tamam. Eee Twilight'lar siz de onun yanına geçin. Şöyle olsun. Ben buraya. Apple'lar e, siz de nereye geçerseniz geçin, kapının yanına da olur. Bence kapının yanına. Böyle. Ay. Ee, ben de buraya geçeyim neyse. Evet. Siz ışıkları kapatacaksınız. Bir bakayım ışıkları kim kapatır?
Tamam Tiny. Ee, sen kapatacaksın. Bir de arkadaşlar evlenirken hani şeyler vardı ya, ben pek bilmem de affedersiniz. Ee, evlenirken evlenmeyi kabul ediyor musunuz falan diyen Tiny arkadaşımız. Ne çabuk unuttun. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ezan okunmaya başladığı için ben videoyu durduracağım. Sonra yine birlikte buluşuruz. Bay bay. Tamam Tiny, ışıkları bir kapatsana. Birazcık daha kapatamaz mıydın? Bir dakika, yanlış yere bastım galiba. Bu arada arkadaşlar ışıkları kapatınca çok karanlık oluyor. O yüzden bir göstereyim en iyisi. Böyle. <laughs> Tamam, böyle iyi. Bir şey gözükmüyor ama neyse. Evet, ışıkları açın. Heh, tamam. <clears throat> Bu iyi. Şimdi siz ışıkları kapatın. Yani ilk önce ben gideyim, siz ışıkları kapatın. Bunlar burada kalsın. Şuraya koyalım. Sparkly, korur musun? Yay, sonunda bana bir görev. Şimdi ben sana almaya gideceğim. Işıklar lütfen. O gerçekten karanlık oluyormuş. Ups. Şöyle geçelim. Geçin susam geçin. Şimdi gitmeye hazırız. Uf. Ay. Oh. Ay, çok yoruldum. Oh. Merhaba Sunset Shimmer. Hı, merhaba. Yorulmuşa benziyorsun. İstersen bizim eve gel, bir çay kahve içelim. O tabii olur. Şöyle. Telefonu ver, şey koyalım. Şöyle. Buyur Sunset Shimmer. Teşekkür ederim. Çok kibarsın. Oh, önemli değil. Haydi gidebiliriz. Oo.
İşte geldik. Biraz uzun sürdü, affedersin. Hiç önemli değil. Ha. Neyse hadi gel. Tamam. Telefonu da unutma. Kızlar galiba geliyorlar. Neyse ki yanımızda ışık var. iPhone altı Plus. Şöyle yapalım da pek gözükmesin. Evde kimsenin olmayacağını sansınlar. Geliyorlar, geliyorlar. Işığı kapatın, ışığı kapatın. Kapatın ışığı. Heh, tamam. Son, iki, üç. Ok. Sürpriz. Ha? Rainbow, bu da ne? Sana sürpriz yapmak istedim. Ay, iyi ki yapmışsın Rainbow. Hmm, çok teşekkür ederim. <laughs> Önemli değil. Sana vermek isteyeceğim bir şey var. O ne? Bir dakika bekle. Çok heyecanlı, çok güzel. Sparkling. Açıl, açıl, açıl. Ha, sonunda. Sana seçiyor. Çöküyorum ki benimle evlenir misin? What? Bu hayatımdaki en güzel şey. Tabii ki de hayır. Aa. Desem yalan olur. Aa, harika harika. Ver bakalım bakayım. Kötüyse evlenmem bak. Güzelmiş. Evleniyorum. Ama benim takmam gerekmiyor muydu? Doğru. Çık çık. Evet sonunda. Bay Rainbow, Sunset'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Çok istiyorum. Zaten neden evlenme teklif edebilirim ki? Bayan Sunset. Ay küpem düştü. Nereye düştü? Uçtu arkadaşlar. Hı, altındaymış. Bayan Sunset, Bay Rainbow ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Woo! Hmm, görmediniz. iPhone'umuz hala filan. Hala şeyde.
İki yıl sonra. Ah canım benim, çok teşekkür ederim. Ay iki yıl oldu, iki yıl oldu değil mi? Evet. Son üç, iki, şimdi. Ah karnım, ah karnım. Sunset iyi misin? Sunset Shimmer. Karnım ağrıyor. Ah karnım. Çek, çekilin. Hemen hemşireyi ar- arıyorum. Ah, hemşire mi? Ay, çabuk arabaya. Çabuk çabuk çabuk. Poni yığınına hoş geldiniz. Sunset dayanmalısın aşkım. Dayan. Kızlar siz de gelin. Dayan Sunset. Haydi kızlar çabuk çabuk çabuk. Ula ula ula. Video durdu. İki dakika sonra. Woo! Yankı. Sunset dayanmalısın. Sunset. Sunset'in saçı bozuldu. Sunset beni öldürecek. Ah, çabuk çabuk. Ben de uçtum. Evet çok. Ve sonra da hemşire hanım, hemşire hanım, çabuk çabuk, hastamız çok kötü, doğuracak galiba. Hadi çabuk o zaman. Arabaya getir. Hadi hadi hadi. Taş getir demedim. Araba getir dedim. Sizi alamıyoruz, sonra alacağız efendim. E şuradan giriliyor ya. Hayır sevgilimi alacağım. Hayır bay bay bay. Lütfen. Lütfen durun, sakinleştir iyice. İyice. Emocuk, emocuk, abi, abi, abi. Neyse. Konumuz, konumuz benim ablam değil. Ay başım döndü. Neyse çabuk bizim bir şey gitmemiz lazım. Çabuk çabuk çabuk. Ups. Gel şuralara oturalım. Ah. Hemen bakalım şuna. İyi. Neyse ki kendisine bir şey olmamış. İki saat sonra. Ya iki saattir buradayız. Sunset umarım bir şey olmamıştır. Aynen.
Hemşire hanım. Ne oldu efendim? Hamilenin durumu iyi mi? İyi, merak etmeyin. Ay, çok şükür Allah'ım. İçeri girebilir miyiz? Üzgünüm, bir iki dakika daha beklemeniz gerekiyor. Ay, iki dakika tut. Bir, iki. İki dakika sonra. İki dakika oldu. Hadi buyurun. Hah be. Çocuklar siz burada kalın. Ablamı göreceğim. Tamam. Boşver, sen burada kal. Buyurun şöyle. Sunset. Shimmer, iyi misin? Sunset Shimmer. Ah. Ay. Başım, karnım ağrıyor. Bebek geliyor. Bebek geliyor. İşte bebeğimiz. Ay çok tatlıydı. Ah, annesine gelsin. Kızım. Canım benim. Canım kızım. Bir dakika. Ben teyzem oluyorum. Hayır. Olamaz. Kızım canım benim. Hmm, canım kızım benim. Canım benim. Bence bunun adı harika olsun. Ben bence Perfect Shimmer olsun. Oğlum Perfect Pie. Aynen. Ayırım ben seni. Oldu. Evet lütfen açılın lütfen izninizle. Bebeği alabilir miyim? Buyurun. Hastamız artık kalkabilir. Ah, Sunset. Aşkım. İyi misiniz? Evet ben iyiyim. Uçak uçuyor. Buyurun bebeğiniz. Ay çok tatlı. Hadi gelin gidelim. Hadi buyurun. Buyurun şöyle geçin. Hadi Sunset. Nerede kaldılar ya? Kız mı oldu, erkek mi oldu? Erkek mi oldu? Kim oldu? Ne oldu? Pony oldu. Ee, Perfect Pie oldu, kız oldu. Heh. Bu çok tatlı şeker. Hadi arabaya gidelim.
Ay bebeği unuttular. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bu video dediğim gibi videonun başında e, neler oluyorum bir videosudur. Arkadaşlar böyle gerçekten şimdi terlemeye başladım arkadaşlar ve on altı dakika olmuş. Bence oha diyorum. <laughs> Kanalda da. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.